Sizlerle beraber e, Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynayacağım arkadaşlar. Bende yine bir hata oluşuyor. Ben anlamıyorum. Bu uygulamada bir sıkıntı var. Sürekli hata oluşuyor. Ben az önce bildiğiniz dağıttım. İçinden geçtim Thanos. Thanos'u arkadaşlar dört karakter kullanarak, koruyucu kullanmadım. Ee, Kozmik Hayal Sürücü'nde yüzde bir canı gitti. Emma Frost'umu geliştirdim. Gösterdim de hatta. O kadar da konuşuyorum. Video gitti. Neyse. Emma Frost güçlendi gördüğünüz gibi. Emma Frost ve üstün örümcek adamla beraber Thanos dışındaki hepsini erittim. Örümcek adam bayıl gitti. Ee, Emma Frost kaldı yani çok az canı gitmişti. seksen, yüzde seksen beş falandı galiba. İşte girdim. Hepsini öldürdüm. Kozmik Hayal Sürücü geldi, onu yüzde bir cana giderek Thanos'u indirdi. Koruyucuyla hiçbir maça girmedim. Ve evet, yendik. Başlıklardan tescillenmiş. Hemen alalım. Yani bir sürü ödül verdi bana. Buradan yeni şeyler gelmiş. Nedir bilmiyorum. Sorun. Bu ne işe yarıyor lan? Bilmiyorum. Hediyemi alayım. Alayım. Bunlar ne? Ha. Üç yıldızlı. Galiba bunlar arasındayım ama bilmiyorum. Cidden bilmiyorum arkadaşlar. Bunu aldım gitti. İki yıldızlardan. Şunu Penny Parker alalım. Oha! Ay! İki tane dört yıldızlı verdi. Çok güzel. Kendini kanıtla. Tamam. Mükemmel. Dört yıldızlar. Lan neredeler? Ha. Bir daha gireceğiz. E, la bu mu? He, fullemedim. Ben de diyorum. Günlük özel. Ha, özele gelmiş. Bu. Bitti. Savaş. Ha, burası açıldı. Onunla alakalı. Kristal. Bir sürü kristalimiz var. Aç ikisini. Boş.
Şunları aç gitsin. Boş. Beş tane. Üf. Bunları salla gitsin. Kork. Spiderman iyidir. Bunları salla gitsin. O oy oy. İkisi de çok iyi. Allah'ıma ikisi de çok iyi. Mükemmel. Mükemmel ötesi. Mükemmel ötesi arkadaşlar. Ve son olarak da ne alır azıcık? Ne? Bu Groot kristali. Boş ver bunu. Bundan ala gitsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bastım. Hadi bir beş yıldız geliyormuş bir de çıldırırım. Ortalığı yıkarım. Hayaller, hayatlar. Mükemmel. Şampiyonlar yükselt. Hop buradan. Hadi hadi hadi. Lan ne oldu? Bunlar geldi, güzel. Şu Valkyrie'yi yükselt. Lan ne oluyor? Valkyrie'yi yükselteceğim. De. Böyle beş yok. Be yok lo gitsin böyle bas gitsin. Salla. bin üç yüz. Uy. Hı. İyi mi? Güzel. Evet evet iyi. O nasıl eşit olmuş? Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yani bir dahaki videolarda görüşürüz.